Merhaba arkadaşlar, bugün köyde hayatta kalmanın devamı geldi. Şimdi gelişim yapacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evim neredeydi? Ha, şurası olabilir herhalde. Bir evin yanındaydı. Heh, şurası. Heh, evime geldim. Evet, bu benim evimdi. Eski evim bak. Eşyalarım bu kadar, bayağı az. Şimdi yapacağımı biliyorum. Hemen demir kazmayla böyle blok kıracağım. Evet, şu kuyuyu kırmayayım, kötü olur. Aa, bu evi kırmak istemiyorum, kötü olur. Bu bir küçük ev kırayım. Kum taşlarım gibi. Şöyle evin her şeyini kıracağım. Evet, böyle daha geniş ev olsun diye, köylüler daha çabuk girsin diye. Şunları da alayım. Heh, 3 tane 4 tane basamağımız oldu, pürüzsüz basamak. Böyle kıralım hepsini, her şeyi kıralım. Şöyle köylülere artık ben sağlam soracağım. Şöyle hepsini kıralım, hepsini. Bir tane kalmasın. Onları başka yapsınlar. Ben şu anda evde yapıyorum. Şöyle hemen bu taş duvarları da kıralım. Şöyle hemen ne yapıyorsun şimdi? Evi de perişan etmiş şu anda. Böyle perişan için ben bilmiyorum. Evi perişan olsun. Gerçekten. Evi perişan olmuş gerçekten. Evet, gün 4'e geçmek üzereyiz. Çünkü artık gece oldu. Evet, evime gideyim hemen. Zombi gelecek. Ana, minik köylü.
Selamun aleyküm.
Aa, minik köylü, daha vuramam ona. Onu ya yanlışlıkla vurdum ya. Öf, elim çarptı. Neyse uyuyayım. Yarın daha evimi genişleteceğim. Şimdi ertesi gün olduğuna göre hemen evimi düzenleyeyim biraz. Şöyle yanlarından kıralım, kıralım, kıralım. <laughs> Daha böyle daha geniş, böyle daha ferah olsun. Bir sürü bloğumuz var. Bunlarla artık kendi evimizi yapabiliriz. Evet, artık yapacağım. Bu sefer evimi daha düzene sokacağım. Şöyle. Tamam oldu. Şimdi hemen böyle de düz kum taşı koyalım. Aa, hayır hayır hayır. Şöyle hemen. Ha, böyle koydum, kırıldım hatta. Aa, kaktüse değmişim. Ben korktum bir anda. Evet, şöyle hemen sakin yapalım. Hayır hayır hayır. Şunları kazacağız. Yanlarına şeylerden koyacaktık. Tamam, şimdi ne yapalım? Yanlarına şey koyacaktık. Tamam, şöyle 1 2 kumları alayım, belki blok olarak lazım olur. Aa, acıkmışım ya. Öf, neyse birazdan yerim. Bunları düz kum taşıyla halledeceğim çünkü yani yanlarında güzel olur. Böyle basamaklarla yapacağım hemen şöyle düz kum taşı. Bir de kum taşı basamak koyacağım. Ama bayağı evimiz güzel oluyor. Şöyle hemen koyalım bir tane daha. Şimdi crafting table'a gidelim. Düz kum taşı yapacağız. Şimdi düz kum taşı. Keskin kum taşıymış. Ben düz kum taşı yapacağım. Güzel oldu. Heh. Bunlar hemen düz kum taşı çok rahat oldu. Şimdi düz kum taşı Düz kum taşı lazım bana ya. Düz kum taşım yok. Şimdi lan kazmam kırıldı mı? He, kırıldı sandım. Korktum bir yana. Golem de yok zaten. Ama bu kazmam kırılmasın. Çünkü en sevdiğim bu kazma. Şimdi şöyle hemen birazcık düz kum taşı yapacağız. Evi kırdım ya, perişan oldu. Hemen o perişan eve gidelim. Aa, düz kum taşı varmış yerlerde. Şunları toplayabilirim. Güzel. Evet. Güzel oluyor. He, evet. Şimdi 8 tane yeter bana. Neredeydik? Benim evim. Evet. Buradaydık. Evimin yanında. Şuradan hemen şunu kıralım. Bu kötü olmuş. Şimdi. Aa. Ya bu kaktüslerden nefret ediyorum ya. Öf. Şimdi keskin kum taşıymış. Ben düz kum taşı istedim. Şöyle. Düz kum taşıyla kullanacağım çünkü evime. Aa, minik köylü geldi. Çıkman yasak bu evden. Minik köylü derken yetmedi düz kum taşı. Bir tane evini koydum. Şuraya penceresini koyayım abi. Böyle rahatsız etmeyelim. Şimdi buraya benim şeyimi yapacağım. Hemen şöyle bir tane balkon yapayım şöyle. Tamam. Pürüzsüz kum taşıymış. Düz kum taşı. Aa, bir dakika, meşale koyacağım evimin önüne. Aydınlık olsun böyle. Şimdi sandığıma eşyalarımı koyayım. Şimdi biraz şu evi almak istiyorum. Çünkü yani satılık ev yazarım bu eve. Tahtam yok ama ya, öf öf. Şimdi hadi bakalım, bu evi satmak istiyorum. Deniz hıyarı lazım olmayacak. Onları yere koyacağım, denizleri, hıyarı. Hadi bakalım, yere koydum. Şöyle hemen alalım ev eşyaları. Bu arada şu anda evimi satıyorum. Maalesef bu evde vedalaşacağız. O kadar adamın evi genişlettim. Böyle geniş ev yaptırdım adama. Şöyle yatağımı da alayım. Ne olur ne olmaz. Başlangıç noktamı da seçerim. Ölürsem sorun yok yani. Hiçbir şey olmaz. Bir dakika. Şöyle hemen eşyalarımı koyayım. Bir dakika, şöyle yanlış yere girdim. Pencerem olmuyordu. Maalesef. Evet, taş kesicisini koydum. Şimdi sandık koyacağım hemen. Bir de yatağımı alayım. Şöyle sandık. Açık yeşil yatak. Çok güzel bir rengi var. Şöyle. Bu evi maalesef satılığı genişlettik evi. Düz kum taşı. Şimdi pürüzsüz kum taşı lazım bana. Şimdi demir kazmamı alayım. Vallahi adam böyle bunu kırık zannedecek. Kırık. Böyle kırılmış, böyle evi çökmüş gibi diyecek ve adam korkacak yani. Evi çökecek mi gerçekten? Hadi aldım şunu da. Hemen. Evet, şimdi evi böyle yaptım. Evde hiç eşya olmaz diye şunu da alayım. Bir dakika.
Bu arada bir şey fark ettim yani. Böyle burayı düz kum taşı yapacağız. Şöyle. Hemen evime doğru gideyim. Benim bayağı geniş evim var. Şöyle. Geldim. Şöyle. Kazmam kırılmak üzere. Dayanma az kaldı. Yine de demir golem bulmam gerek. Gerçekten. Aa, tüccar Rama var. Bir şey biliyor mu? Görmüş. Evet. Tüccarlar çok kötü eşya veriyor. Evet. Artık şey yapabiliriz. Ya açlıktan ölürsem çok kötü olacak. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çabuk gitmem lazım eve. Çabuk. Ah, açlıktan koşamıyorum. Hızlı olmam gerek. Hızlı. Ah, ekmek yiyeceğim maalesef. Açlıktan gerçekten ölüyorum he. Ay şu açlığa bak. Oo, şimdi birazcık bir şeyler kazmaya gidiyorum şimdi. Böyle taş kazacağım. Hemen buradan kazalım. İnşallah demir buluruz da demir blok yaparız. Derine inmem gerek çünkü. Ay. Uyumam gerek. Ana! Minik köylüyü uyandıracağım ama yani vurmama... Aa, vurdum yanlışlıkla. <laughs> Neyse. Uyuyayım da sabah olsun çalışırım. Hemen geldim. Uyudum. Ya amacım bir şey bulmaktı ama benim hiç zırhım yok ya. Şey yapabilirdik. Demir bot da önceki videoda. Uf, onun için demir kazma ve demir kılıç yapmıştım. Gel. Aa, açlığım oldu. Açlık. Bu kurudu bile duruyor da. Açlık veriyor bana. Açlıktan öleceğim şimdi herhalde. Onun için. Oo, burada minik balıklar var. Belki balık yeriz. Hadi. Merhaba. Ha, yeni evcil hayvan. Yeni tavşanmış. Ben de papağan zannettim. Bir aramak istiyorum ya deri. Tavşan şey var. Çiğ tavşan eti. Aa, minik köylü. Sana vurmak istemiyorum. Bayağı vurmak zor. Bu adamın evini perişan ettik. Şuna bakar mısınız ya? Şaka bir yana da bu pancarlar büyümüş he. Artık kemik tozu yaparak bir şey büyütebiliriz yani. Kırdık. Şimdi buraya koyacağım. Kemik tozumuz olacak. Evet şöyle kemik tozu. Aa, kemik tozu oldu. Kemik tozu. Boya yapabiliyor muyuz? Herhalde öyle. Bunları koymam lazım. Oo, mis gibi kır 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 kır. Sen bunları ekersin, ben de yapacağımı biliyorum. Bir sürü kemik tozu yapacağım. 54 tane. Planım o. Çünkü şöyle.
Hayır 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 hayır. Köylü sen buraya ekeceksin. Ben de bunları toplayacağım. Köylüler gelsin buraya da fidanları alsın. Şöyle. Birazcık daha. Abi sınırsız tohumumuz oluyor yani. Şöyle şunları da koyalım. Aa! Aa, teşekkür ederim köylü yani. Köylüler de bir işe yarıyor yani. Yapıyor bir şeyler de. Şöyle. Şunları da toplayayım. Of, aha, of, of, of. Hadi kemik tozu olur. Kemik tozu ol. Köylü buraya gel. Bak burada pancar tohumları yok. Tohum yok burada. Bak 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 buraya bak. Hadi ek. Eksene. Öf, toprak etti ya. Öf. Bu kemik tozunu almak istiyorum. Öf. Uf, şimdi ne yapacağım? Kaktüs toplamak istiyorum biraz. Evimi kuru zombilerden savunacağım yani. Aa, kaktüsü az kalsın değiyordum. Şöyle. Şöyle hemen. Hemen. Aa, koyun ölmüş. Ama almayacağım. Olmaz. Öf, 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 öf. Hemen evimi sığınak yapacağım. Korumak için kaktüs kullanılır. Yani evimin sadece önüne mi koysam ya? Evin önüne koyayım abi. Çok güzel olur. Şöyle. Evin önüne tam koyacağım. Şöyle oluyor mu? Oluyor. Hadi koyulmuyor şimdi şöyle. İki tane koyalım şöyle. Nick köylü merhaba. Atmayayım. Belki lazım olur diye de sandığa koyayım belki. Bir kemik tozu lazım olur. Şöyle. Arkadaşlar bu arada burada videoyu kapatıyorum. Gerçekten evimi genişlettim. Bu evi genişlettim. Adamlar taşınsın diye. Ve bu eve taşındım. Şimdi burada videoyu kapatıyorum. Bay bay.